İban TV kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda esas olarak hayatımızı kısıtlayan, işlerimizi yapmaktan alıkoyan, kimilerimize de büyük acılar yaşatan COVID-19 için geliştirilen faz 3'e ulaşan 5 aşı ile ilgili konuşacağız. Aşı, kişinin hastalığa bağışıklığını sağlamak üzere oluşturulan koruyucu önlemlerdir. Ve bunun belli fazları vardır. Gerek hayvan deneylerinden, gerek gönüllü sağlıklı kişilerle yapılan deneylerden elde edilen verilerle güvenilirlik ve başarı kontrol edilir. Lafı fazla uzatmadan faz 3 çalışmasına ulaşmayı başarmış ilk aşımıza geçelim. Oxford Üniversitesi ile AstraZeneca şirketi işbirliğiyle yürütülen çalışmalar, faz 3'e kadar en hızlı gelen aşı çalışmalarıdır. Virüsün hücre tutunması ve çoğalmasını engellenmesi hedeflenmektedir. Ama beklenmedik bir şekilde ortaya çıkan yan etkilerinden dolayı 10 Eylül'de bu çalışma durdurulmuştur. Çin merkezli şirket olan CanSino'nun yürüttüğü aşı çalışması, faz 3 denemelerine Rusya dahil birçok ülkede 40 binden fazla gönüllünün katılımıyla başlandı. Aşılama sürecinin Eylül sonuna kadar tamamlanıp Kasım ayında sonuçların açıklanması planlanmaktadır. Çinli şirket Sinovac, inaktif virüs tekniğiyle geliştirilen aşı ile vücutta hastalığa karşı bağışıklığın oluşturulması hedeflenmektedir. Faz 3 çalışmalarına 21 Temmuz'da Brezilya'da, 11 Ağustos'ta Endonezya'da başlanmıştır. Moderna, Amerika Birleşik Devletleri'nde geliştirilen bu aşı, virüsle değil kalıtım materyaliyle bağışıklık oluşturmayı hedefliyor. Faz 3 çalışmalarında bulunan bu aşının nihai sonuçları ise 2021'in başında açıklanması hedeflenmektedir. Alman merkezli BioNTech ile ABD merkezli ilaç şirketi Pfizer birlikteliğiyle geliştirilen bu aşı da faz 3 çalışmalarına devam etmektedir. Etkinliğinin Ekim ayında sonuçlanacağı duyurulan aşının onay alması halinde 1.3 milyar dozu 2021'in sonuna kadar hazırlanabileceği açıklandı. Videonun sonuna geldik. En kısa süre içerisinde COVID-19 pandemisinin sonlanmasını dileklerimizle esenle kalın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.